Gençlik ve Spor Bakanlığı Spor Eğitim Daire Başkanı Şükrü Yılmaz, Fırat Üniversitesi Spor Bilimleri Fakültesi'nde devam eden spor masörlüğü kursunu ziyaret etti. Gençlik ve Spor İl Müdürü Abdülsamet Eren'le birlikte Fırat Üniversitesi Spor Bilimleri Fakültesi Dekanlığı'nı Profesör Doktor Yüksel Savunucu'yu ziyaret eden Şükrü Yılmaz, daha sonra eğitim alanını ziyaret ederek eğitmenler ve masör adaylarıyla bir süre sohbet etti. Kursla ilgili değerlendirmede bulunan Eğitim Dairesi Başkanı Yılmaz, 5 ilde kurs açtıklarını söyledi.
Özellikle Elazığ ilinin hem il müdürümüze hem dekan hocamıza ev sahipliğinden dolayı çok teşekkür ediyorum. Spor masörlüğü kursu şu anda Türkiye'de 5 ilde açtığımız senkron bir şekilde devam eden kurs. Spor masörlüğü bizim spor sektörü için çok önem verdiğimiz, yetişmiş insan gücüne ihtiyaç duyduğumuz ve alandaki yetişen arkadaşların istihdam olanağı oluşturacağı özel bir alan. Dolayısıyla biz bunu gözeterek de 5 farklı ilde senkron bir şekilde spor masörlüğü kursu açtık. Biraz daha bölgesel ayrımı yaparak dikkate aldık. Burada da Elazığ, Doğu Anadolu bölgesi olarak Elazığ merkez seçtik. Ve ciddi bir teveccüh oldu spor masörlüğü kursuna da. Biz başvuruları açtığımızda yarım saatte tüm başvurular dolmuş oldu. Bunun tekrarını da belli aralıklarla yapmayı düşünüyoruz. Umarım buradan yetişen arkadaşlar alana hizmet edecek şekilde, nitelikli bir şekilde yetişir ve bölgenin ihtiyaçlarını, öncelikle bölgenin ihtiyaçlarını, daha sonra da spor ailesine hizmet edecek nitelikte olurlar.
GESİM Müdürü Abdülsamet Eren de bu tür kursların ilin gelişiminde oldukça önemli olduğunu söyledi.
Öncelikle çok değerli Şükrü Başkanımın Elazığ'a gelmesinden dolayı mutluluğumu ifade edeyim. Çünkü hakikaten bir ilde sporun gelişebilmesi için bu tarz spor kurslarının, hakemlik kurslarının açılması çok önemli. Biz de zaman zaman bakanlıklarımızın ve federasyonun takvimine göre bazı kurslarımızı açıyoruz. Onlardan bir tanesi de spor masörlüğü kursu. Bu anlamda ben Elazığ'ımızdaki bu yetişen çocuklara hayırlı olmasını, bize destek olan Fırat Üniversitesi'nde Spor Bilimleri Fakültesi'ndeki tüm hocalarımıza, dekanımıza ve buraya kadar teşrif etmiş olan daire başkanımıza da teşekkürlerimi arz ediyorum.
Spor Bilimleri Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Yüksel Savunucu da Fırat Üniversitesi'ni tercih ettikleri için teşekkür etti.
Öncelikle bakanlığımızın böyle bir kurs uygulamasını kendi üniversitemizde Spor Bilimleri Fakültesi'nde yaptığı için çok mutluyuz. Hem sosyal hem kültürel hem sportif etkinliklerde Fırat Üniversitesi her zaman bölge üniversitesi olmuştur. Bu alanda da özellikle Sayın Başkanıma yine bizi tercih ettikleri için teşekkür ediyorum. Bundan sonraki bütün böyle federasyonlarımızın, bakanlığımızın bu tür uygulamalarında her zaman tesislerimiz ve imkanlarımızla bu tür uygulamalara açığız. Şeref verdiniz. İnşallah kursiyerlerimiz de bundan bir mutluluk duymuşlardır. Bundan sonraki aşamalarda da başarılar diliyorum sizlere.